Zaman ve kapsamı genişlediği zaman Alaaddin Çakıcı ve diğer kişilerin salı verilmesi ne kadar mümkün olur?
Çok işte işin çok da güzel bir soru sordunuz önce, teşekkür ederim. Püf noktası burası. Yargının hani gerçi semboliktir, gözü bağlıdır. Biz sanığın adına, soyadına, kim olduğuna bakmamamız lazım. Biz insan ve vatandaş diyeceğiz. Alaaddin Çakıcı'ymış, Ayşe'ymiş, Fatma'ymış, Mehmet. Hayır. Biz insan ve vatandaş diyeceğiz. İnsana ve vatandaşa da kanun önünde eşitlik prensibi gereği eşit şekilde davranacağız. Ya herkes istifade edecek ya hiç istifade etmeyecek. Aksi takdirde kişi özel takım elbise dikmiş olursunuz ki o zaman şu soruyu sorarım. Bunu kimler için çıkartıyorsunuz diye. Bakın bu devlet bir şey de söyleyelim. Hiç siyasete girmek doğru değil. Hukuk siyasete girmesin. Ama bu devlet habire vergi afları çıkartıyor. Peki o zaman biz vatandaş olarak sormayacak mıyız devlete? Biz öderken iyi kötü hiç aksatmaksın 10 lira 1 lira. Sen trilyonları nasıl affettin diye. Devlet kendine gelince çok rahat davranıyor ama aslında devletin kendi diye bir şey yok. Devlet biziz, sizsiniz. Fatih kardeşim devlet. Şimdi kişi özel o zaman af kanunları çıkartmak, affedersiniz kişileri yargının önünden kaçırmak bu Türkiye'ye hukuku getirmiyor. Türkiye hukuktan uzaklaşıyor. Çok güzel bir şey söyledi az önce kardeşim. Yani siyasi görüşler, partiler ne olursa olsun. Eğer adaleti bu şekilde özelleştirmeye başlarsak ki başladık ama bu yeni de değil. Yani son 40-50 yılda bunun sonu gelmez ve devleti de bu çökertir. Devletin bekası topla tüfekle değil adaletle olur çünkü.
Sizce